Yes, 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 yes. Russian 1895 keskin nişancı. Sina çölü. Yok artık. Görüşürüz kankam. Dikkat et kendine. O nedir o? Ya kanka bana niye bulaşıyorsun? Ne güzel hayattasın. Git işine kardeşim. Kankam merhaba. Atlıdan korkuyorum ya. Sadece bir atlıdan korkuyorum. <laughs> Merhaba.
We are losing.
<laughs> Motosiklet. Oo. Oo.
We are losing objective butter.
Yo beyler. Russian Sniper'ı ben almayayım ya. Sağ. Oh. Oh, oh, oh. Wow. Adam. Aa. Ne oldu sana ya? Öldün mü? Birisi denedi. Aa, ne oldu sana? Yatarsan ölersin. Ben yatıyor muyum? Ya oradan gelip de mortar sıkma be kanka. Niye mortar sıkıyorsun? Kanka soldan da ses geldi ya.
Half of our forces remain.
Soldan yakın bir ses geldi vallahi. Ananı satayım. Kendim korktum lan. İnsan kendi bombasına korkar mı? Bomba gelebilir mi?
Ya bu kadar kendine güvenip güvenip geliyorsun. Ölünce de vay anam beni nasıl vurdu. Kaybol git ya. Evan. Evan Marik. Oba. Aa nasıl lan, tam kafaya gelmesi gerekiyordu. Tam kafa. Ayarlamıştım. Aa. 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 Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Beni buraya hedef aldılar. Ne oluyor kardeşim? Şu kafayı hafif biraz çıkarsam mı? Keşke çıkarmasan Evan ya. Yani yapacak bir şey yok ya. Vallahi. Abi adamlar burayı artık çözdü. <laughs> Yapacak bir şey yok. Silahıma bak ne kadar çamurlanmış ya. Evet, çıkacak mı? Çıktı.
50 of our soldiers remain.
Kanka buradaki öndeki beni vurmaya çalışıyor gariban ya vallahi. Vur hadi vur, Allah'ını seversen. Ya manyak, senin yüzünden bir sürü adam öldü. Vur artık. Vallahi var ya. Böyle bir şey var mı ya? Mermim bitti lan. Yapma be kanka. Yapma be kankam. Neden bana bakıyorsun? Bizimkiler orayı nasıl aldı lan öyle? Nisse. Çok kötü gittim ben Nisse. Kankam onu ben vuracaktım. Niye vuruyorsun? Bari bunu vur, vurma.
All objectives.
Anam anam. At nasıl ölür? Adlı çalışma. Lan ne oluyor? Bir tane yedin kankam. Bir tane daha yedin kankam. Oo, o da güzel vurdu. Arkadaş.
We have lost objective Apples.
Oo, altta şey var. Kanka same boy. Same boy görüşürüz same boy. Oha. Bu da benim de aslında. Sniper'cı dolu. Çok severiz, çok severiz. Kanka ben vurdum ama. Adamları harcadılar ya.